Hepinize selam Rainbow'larım. Bugün sizlerle beraber bir günümü şey yapacağım ama yarısını yapacağım. Şimdi ben çocuklara bakmaya gideceğim. Of ya. Oğlum ne oldu? Lia ile oyun oynuyorduk. Sonra Lia ile küstük. Niye? Küstük işte. Git ona sor anne. Niye bana soruyorsun? Az sonra aşağı ineceğiz. İkiniz de anlatacaksınız. Oh vallahi. <clears throat> Tabletini <clears throat> almışsın. Milkshake almışsın. Gel keyfim gel. Anne ya zaten moralim bozuk. Gıcık. Aa, bir daha öyle sözler istemiyorum. Uf, tamam anne ya. Biraz da şimdi aşağı ineceğiz. İkiniz de anlatacaksınız. Tamam. Tableti bırak. Gel bakayım. Gel oğlum. Hı. <clears throat> Evet geldik. Rainbow, Rainbow'larım. Şimdi anlatacaklar. Heh, şimdi anlatıyorum anne. Bir dakika kızım. Hı, şimdi anlat. <clears throat> Biz oyun oynuyorduk. Sonra ben öldüm. Sonra e, Eren bana kızdı. Sonra, sonra, sonra anne ben ölünce de o kızdı bana. Sonra hadi dedik barışalım, küstük, sonra barıştık. Sonra bir tane ben o oyun <clears throat> ben de silah oyunlarını size yasaklamadım mı? Tamam anne. Sonra, e, bir kere oynadık, daha oynamayacağız. Tamam. E, sonra şey e, benim köpeğimi hayvancılık oynuyorduk. Ben sahiptim. Bu da şey e, Eren de köpekti. Benim köpeğimi köpek e, şey benim köpeğimi kendi köpeği dedi. O yüzden küstük. Bunun için mi küstünüz? Çok saçmaymış. Hadi barışın şurada, yoksa tablet ve telefon <clears throat> tablet vermeyeceğim. Sadece ödev yapacağız. Of anne ya, ilk o özür dilesin. Ben dilemem. İkiniz de diliyorsunuz. Uf tamam. Gel şöyle özür dileyim. Özür dileyim. Özür dileyim. Dileyim. <clears throat> Şimdi içeride oyun oynayayım. Tamam anne. Neyse onlar oyun oynarken ben de kıyafetlerimi şey yapayım. Burası da biraz dar ya. <clears throat> Evet. Evet, şöyle deterjanı da koyalım. Tamam. O sırada ben de ne yapsam? Neyse televizyona bakayım. Ee, ne yapsam ben o sırada? Bir de e, Rainbow'ları, Rainbow'ların bir şey diyeceğim size. <clears throat> Burası çamaşır odası mı olsun yoksa böyle kalsın mı? Evet. Ee, ben azıcık televizyon izleyeyim. Yani. <clears throat> Neyse ben de bir tuvalete gideyim. <gasps> Halıya şey dökülmüş. Meyve suyu. Of ya, bu nasıl çıkacak şimdi? Neyse çıkartmaya çalışayım. Allah'tan biraz dökülmüş. Heh, sonunda çıkartabildim. Neyse şunu da mutfağa götüreyim. Tamam, şunu da yık yıkayayım. Daha sonra gideyim. Tamam. Evet. <clears throat> Evet, şimdi televizyon izleyebilirim. <clears throat> Evet, akşam oldu. Şunu da kapatayım da. Şöyle ışıkları açayım. Tamam, açıkmış. Dur ben anneme bir şey soracağım. Anne. Efendim. O keklerden kaldı mı? Evet kaldı. Tamam, onlardan bize koyar mısın? Tamam koyarım. <clears throat> Evet, şimdi şöyle koyayım. Çayı da ısıtayım.
<clears throat> Neyse çocuklara sorayım, sorayım. <clears throat> Süt mü isterler, meyve suyu mu? <clears throat> Çocuklar meyve suyu mu çocuklar meyve suyu mu istersiniz, süt mü? Meyve suyu, meyve suyu. Tamam, hemen meyve su, sularını koyayım. Ki. <clears throat> Evet, koyayım. Kendime de çay koyacağım. Hemen bardağımı alayım. Tamam. Çocuklar, o <clears throat> hazırladım. Geliyor anne. Anne ya, ben şu şeyi bir bitiremedim. Bitireyim bari. Tamam, ben alıyorum. <clears throat> Anne bunun tadı çok güzel oluyor. Evet anneciğim. Paketi bile güzel. Tamam. Yedik biz. Şimdi bunu buraya koyalım. Evet. Anne, bilgisayara bakabilir miyim? Ben şimdi maske yapacağım. Anne ben de yapabilir miyim? Hayır anneciğim. Senin cildin zaten güzel. Anne ya. Hem de pür pürüzsüz. Uf anne.
Peki ben kameraman olabilir miyim? Olabilirsin. Ben de azıcık film izleyeyim. En sevdiğim film başladı. <clears throat> Evet, ilk önce <clears throat> ilk önce peçeteyle sileceğim, sil, sil, sileceğim yüzümü. Sonra bakacağım. Sonra kremi süreceğim. Ve şunu süreceğim. Tamam, şu bandajı da şuraya koyayım. Tamam, bu on beş dakikaya hazır olur. <clears throat> Neyse hadi. Ay, dur ben film izleyeyim, filmimi izleyeceğim ya. Kapandı. Şimdi nereden bulacağım ben o filmi? Neyse hadi gel oyun oynayalım. Resim çizelim, resim. İyi tamam. Aa benim bir dakika, benim filmim başlamış. Of ya. Yine yanlış kaldım. Neyse ben kendim film çizerim. Ay çok güzel gidiyorum. <clears throat> Birazdan yatacağız. Tamam anne, beş dakika izleyeyim. Tamam oğlum. <clears throat> Anne benim yanıma otursana. Oturdum kızım. Bak benim, ben resim çiziyorum. Çok güzel çiz, çizmişsin kızım. Çizmişsin kızım. <laughs> Ay biliyor musun benim e, ben şey olmak istiyorum. Sanatçı olmak istiyorum. Sonra peri kız olmak istiyorum. Sonra balerin olmak istiyorum. Neyse ben de senin yanında durayım. Anne bak bitti. Oha çok güzel olmuş kızım. <laughs> Teşekkürler. Neyse şunu şöyle koyayım. Şunu da koyayım. Neyse. <clears throat> Gel kızım dişlerini fırçalayalım. Louis, ay Eren. Geliyorum anne ya. Ay tam da filmin en heyecanlı yerindeydi. <clears throat> Gelin bakalım dişlerimiz, dişlerimizi fırçalayacağız.
Tamam anne, ilk önce ben. Ben şöyle diş fırçasını süreyim. Sonra <clears throat> tamam, fırçaladım. Şimdi şu gargarayı da yapayım. Tüh tüh. Tamam, ben de fırçaladım. Tüh. Tamam. Ben de fırçalayayım. Tüh. <coughs> Tamam. Gelin çocuklar. Yukarı çıkıyoruz. Şunu da kapatalım. <clears throat> Evet, geldik. Oğlum sen yat. Senin üzerindekiler zaten doğru. E, kızım sen de yatmadan önce şunu yap çünkü üşüyebilirsin. Şunu da şöyle koyayım. Neyse ben de uyuyayım. Şunu da çıkartayım. Görüşürüz Rainbow, Rainbow'larım. Bay bay.